Aydeniz Oto Yedek Parça takımı oyuncularıyla beraberiz. Bu akşam farklı bir galibiyet aldınız. Düşüncelerinizi alabilir miyim?
İşte kaptanla başlayalım. Kaptan söyle.
Ee, eksiklerimiz olmasına rağmen yerine gelen arkadaşlarımız onların eksikliklerini hisset- hissettirmediler. Şampiyonluk yolunda önemli bir altı puan aldık. Mutluyuz. Diğer maçlara daha hazırlandık, devam edeceğiz.
Peki Tolunay Bey, sizin de düşüncelerinizi alabilir miyim? Bu maçta etkili oynadınız.
Ya her zaman etkili oynuyorum da. <laughs> Ama benim gollerimi yazmıyorlarmış, öyle söylüyorlar.
Peki.
Yani güzel maçtı ama sakatlanmadık yerimiz kalmadı.
Peki biz de
Gerçekten güzel maç oldu bizim adımıza. Rakip daha sağlam olsa biz de daha sağlam olabilirdik ama
Maçın skorunu bilmiyorum ama hiç gol yemedim. <laughs> Bu da takımıma büyük bir katkı sağladığımı gösteriyor.
Peki biz de size başarınızın devamını dileriz.
iki tane gol attım. Buradan birine mahalledeki arkadaşlarımı yolluyorum. Beni yalnız bırakmadılar.
Ben sayamadım, o yüzden kime göndereceğimi bilmiyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Başarınızın devamını diliyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.